Efendim merhaba. İyi bir hafta dileğiyle açıyorum ama gerçekten hiç keyfim yok. Sanıyorum ki hepinizin aynı şekildedir. Ah, her yıl binlerce çocuk kaybediliyor, kayboluyor çocuklar. Binlerce çocuk tecavüze uğruyor. İşte bir istismar sözcüğünü çıkardılar. Hayır kardeşim, bu çocuklar cinsel tecavüze uğruyor. on dört on beş yaşında kız çocukları evlendiriliyor. Kimisine töre diyorlar, töreniz batsın. Gerçekten ama ne? Töreniz batsın, geleneğiniz batsın. Şimdi Narin bir örnek. Narin'den önce hatırlıyor musunuz? O dünyalar güzeli, nasıl güzel gözleri vardı Leyla'nın. Ne oldu? Ne oldu? Şimdi söz edeceğim, hatırlatı bir kez daha anımsatacağım. Aslında ben bugün yapay zeka anlatacaktım. BRICS anlatacaktım. Programla, kendi programımda sevgili arkadaşlar. C H P'nin son işte yaptıkları kurultaydan ne çıktı? Türkiye'ye ne katkısı olacak? Yani C H P'ye ne katkısı olacak ona bir şey demem. O beni ilgilendirmiyor. Ben partilere şöyle bakıyorum. Rozet taşımayan, parti üyesi olmayan birisi olarak ve hiçbir beklenti, hepiniz biliyorsunuz işte yıllardır anlatıyorum. En ufacık biçimde beklentisi olmayan siyasetten hep elinin tersiyle itmiş bir adamım. İşte milletvekili tekliflerini de geçmişte elimin tersiyle itmiş birisiyim. Onun için de bu konularda rahat konuşuyorum. Yani C H P'sini de eleştiriyorum, A K P'sini de, M H P'sini de, hepsini de. Ben şöyle bakıyorum arkadaşlar bu partilerin tüzüklerine, parti kurultaylarına, ülkeye ne yarar sağlayacaklar? Devlete ne katkıda bulunacaklar ve devlet olacak mı? Şimdi buradan yola çıkayım. Ben Narin kızımızın, bu küçücük kız çocuğunun da bu cinayetinde şuna bakıyorum. Soru net. Geçmişte kulakları çınlasın. Reha Muhtar'ın bir sorusu vardı. Devlet nerede diye bir soru sorardı. Gerçekten öyle. Şimdi soruyorsunuz, devlet nerede? Demin Yaşınay'a dedim ki, bir işte hazırlık yapıyoruz ya. Programa ne katkıda bulunursun? Dedi ki bu programa bir tek katkıda bulunurum. Tek bir şey söylüyorum dedi. Allah belanızı versin demek istiyorum. Çok haklı. Gerçekten çok haklı. Yerden göğe kadar haklı. Şimdi hiç kuşkusuz ki bu veriler ortaya çıkıncaya kadar net. Devlet bu verilerle ilgili açıklama yapıncaya kadar ki bilmiyoruz açıklama olacak mı olmayacak mı. Şimdi o konudaki düşüncelerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Koskoca bir köy susuyor ya. Koskoca bir köy susuyor. Düşünebiliyor musunuz? Hani bu mafyadaki omerta kuralı vardır ya, suskunluk yasası. Bil, biliyorsun, görüyorsun ama susacaksın. Koskoca bir köy susuyor. Bunun bir sebebinin olması gerekir.
Öte yandan bir A K P'li işte milletvekili, önemli isimlerden birisi bir açıklama yaptı. Ya ne olur konuşmayın bari. Allah'ınız aşkına bu saçma konuşmayı yapacaksanız konuşmayın. Ne dedi? Çok eskiden tanırız, arkadaşımızdır. İşte ailede A K P'liler de var, İyi Partililer de var falan. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Yani şunu, şu mesajımı veriyorsunuz. Bu bir, burada da siyasi bir mesele var. Biz buralardan oy devşiriyoruz. Onun için konuşulmayacak. Olur mu öyle şey? İşte saraydan açıklama yapıldı. Umarım ki doğrudur. Cumhurbaşkanı'nın bu cinayetin üzerinde hassasiyetle durduğu, takip ettiği ifade ediliyor. Umuyorum ki gerçek budur. Umuyorum gerçek budur. Şimdi arkadaşlar, tabii ki Narin son değil. Narin ilk de değil. Tekrar söylüyorum. Binlerce Narin oldu bu ülkede. Olmaya da devam edecek. Bakın en basit. Biliyorsunuz İstanbul Sözleşmesi adı üstünde bir sözleşmeydi. Daha önce de konuşmuştum bunun üzerine. Ne oldu? Kendileri imza attı. Adını kendileri koydular bu iktidarın. Kendileri ortadan kaldırdı. Niçin? Söyleyeyim. İşte şimdi artık hayatını kaybetmiş olan, efendim, geçmişte önemli bir siyasetçi, kendi cenahları ne demişti? İşte bana ziyarete geldiler, işte bunun kaldırılacağına dair garanti verdiler, söz verdiler diye. Peki o İstanbul Sözleşmesi'ndeki en önemli madde neydi? Bir, aile içi şiddet, yani kadınların şu öldürülmelerinin önüne geçilmesi. İki, işte bu küçük kız çocuklarının korunması, yani çocuk yaşta bunların evlendirilmemesi, işte bu çocukların tecavüze, tacize uğramaması. Erkek çocuklar da aynı durumda. Diyeceksiniz ki bu bir tek Türkiye'de mi oluyor? Tabii ki Türkiye'de olmuyor bir tek. Ama işte bu küçük kız çocuklarının evlendirilmesi, tecavüze uğraması, efendim öldürülmesi bir dünyada, işte Afrika'da bir ülke, onun arkasından Türkiye'den söz ediliyor. Bu ne kadar utanç verici bir şey. Bununla mı söz etmeli bu ülke? Arkadaşlar bakın bugün okullar açıldı. İşte Narin üçüncü sınıf öğrencisiymiş değil mi Yaşınay? Şimdi o bebek okula gidemiyor ama yalnızca o değil ki. Milyonlarca şimdi çocuk okula gidemiyor. Niye? Niyesi basit. Çünkü ailenin parası yok, gönderemiyor. Çünkü çocuğun karnı doyurmuyor, gönderilemiyor. Bakın okullar. Şimdi okullarınız bu durumda. Çocuk işçileriniz. Arkadaşlar sorun çok büyük. Sorun çok büyük. Narin'in katili bulundu veya katilleri. Yani çok yargılanan bir adam olarak söylüyorum. Bu ağırlaştırılmış müebbettir bunun karşılığı.
Diyeceksiniz ki tamam işte bak gidecek orada hücrede kalıyor, o kalıyor. Arkadaşlar iyi güzel de unutmayalım ki bu ülkede çok sıkça af yasaları çıkarılıyor. Bak gene konuşuluyor af yasası. Gene konuşuluyor. O zaman şunu düşünüyorlar. Katil ruhlu bu adamlar, bu caniler. Başkaları da tabii. Uyuşturucu kaçakçısından tut, kara para aklayıcısına kadar yaparım, yanıma kar kalır, nasıl af yasası çıkacak? Ve sonra sizin toplumun içine salınıyor. Şimdi narin gibi bu incecik narin bedelli bu bedenleri öldürenler, hayatlarına son verenler hangi ruhta biliyor musunuz? Başka hiçbir yeri konuşmayayım. Kadıköy şurası ya. Kadıköy değil mi? İstanbul'un merkezi ya Kadıköy. Ya bir gün önce kedinin köpeğin bacaklarını kesmiş, üstelik bir de yakmış. Bak kaç tane, yirmi yedi mi, otuz yedi mi, otuz dört mi ne? İşte kedi köpek zehirletilerek sokakta öldürüldü. Zehirli bilmem ne atılarak. Yok kamera yokmuş da bulamadık ıvır zıvır. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu, bu anlayışta, bu ruhta fark ediyorsunuz değil mi? Cümlelerimi çok dikkatli kurmaya çalışıyorum ve ne kadar zorlanıyorum. Bu canilerle, bu ahlaksızlarla, bu bağışlayın beni, bu alçaklarla bir arada yaşıyoruz. Şimdi bakın hayvanların öldürülmesine rahatlıkla el kaldırmakla işte bu cinayetlerin de falan önünü de açıyorsunuz. Şimdi orada bir köy var. Çok güzel. Şimdi kaçıncı gün bulundu? Bak aradan kaç gün geçti? on dokuz değil mi? Peki. Şimdi her şeyi kenara bıraktım. O yaptı, bu yaptı, sebep şu bu. İşte üç tane olasılık konuşuluyor zaten. Bakın şimdi arkadaşlar. Bir polisiye romanı okusanız bile, bak bile orada şöyle bir şey anlatılır bazı cinayetlerde. Denir ki cesedi suya atın, su en hızlı şekilde bozulmaya uğratıyor ve dolayısıyla buradaki bu cinayetin delilleriyle ilgili vücut bozuluyor ya, çürümeye gidiyor, vücut bozuluyor. Ve bu güne bağlı. Bakın aradan bu kadar gün geçiyor. Burada da Narin konusunda konuşulurken otopsi raporu, gerçi İstanbul'a şimdi gönderildi, daha hassas yapılacak. Çünkü kimyasalla falan bunların araştırılması, ayrıştırılması gerekiyor. Bu işin çok ince detayları olduğunu biliyorum. Çünkü Ergenekon'da da birlikte yargılandığımız Ümit Sayın vardı, doçent. Anormal zeki bir adamdı işte ama şizofren. Onun yüzünden zaten hemen alındık. Zekeriya Özder isimlerimizi yazdı, ona imzalattı. O adli tıptaydı. <clears throat> Ve benim de çok iyi arkadaşımdı, evime girip çıkan, işte anam hayattayken ona çok böyle acırdı, yemekler yedirdiği falan birisiydi. Çok dinlemişimdir Ümit'ten.
Bu otopsi meselesini. Onun için biliyorum ne kadar ince bir iş olduğunu. Bakın ne yapıyorlar bu kız çocuğunun kıyafetiyle birlikte işte çuvala koyuyorlar. Götürüyor dereye acaba. Sonra mı getirdiler, baştan beri mi oradaydılar? Bir de üzerine taş bastırmışlar. İşte Kur'an kursundan geldiği için Elif Ba deniyor ya A B C'ye. O koltuğunun altında terlikleri bulunmuştu. Aile ona ait değil dedi. Bilmiyoruz. Tabii masumiyet karinesi diye bir şey var doğal olarak. Kimse mahkum edilemez. Hele benim gibi insanlar savcı değiliz, bir şey değiliz. Ama şimdi ben başka konu üzerinde duracağım bununla ilgili olarak. Şimdi orada çeşitli olasılıklardan söz ediliyor. Bir, ailenin özellikle işte muhtar amca kaçıncı dönemde bilmiyorum, bir kere bir siyasi kimlikten söz ediliyor. Evet, A K P'li olduğu ifade ediliyor. Sırf acaba bunun için korunma telaşı olabilir mi diye söyleniyor. Efendim bir Hüdapar işte bağlantısı olduğu söyleniyor ailenin içinde. Tam bunlar normal. Tabii her ailede olduğu gibi siyaset bir yerde olacak insanlar. Ama siyasi kimliklerimiz eğer cinayette, kara para aklamada, uyuşturucu trafiğinde bunlarda rol oynuyorsa zaten arkadaşlar hukuk bitmiş demektir. Tuz kokmuş demektir. Adalet Bakanı'nın açıklaması var. Dünyanın en büyük adalet sarayını yapıyoruz. Arkadaşlar, ta bin dokuz yüz doksan iki yılından beri söz düştüğünde, bakın bin dokuz yüz doksan ikiden beri söz düştüğünde ekranlarda benimle yapılan röportajlarda da hep şunu söylemişimdir. Adı Adalet Sarayı'ysa zaten oradan adalet çıkmaz. Saraydan adalet çıkmaz. Sarayda kim oturur? Monark oturur. Adı bir kere saray. Sonra diyor ki dünyanın en büyük adalet sarayı. Dünyanın en büyük adalet sarayından adalet çıkmadığı sürece ben ne yapayım Adalet Bakanı beyefendi? Ne yapayım? Adalet çıkacak, adalet. Bırak onu, çadır kur ama adalet çıksın. Takip ediyoruz. Bakalım, izliyoruz. Ha diyeceksiniz ki bu ne ilk olacak ne son olacak. Doğru söylüyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Bütün bir köy susuyor. Herkes biliyor ama herkes susuyor. Şimdi bunun önemli bir nedeni olması lazım. Görüntülerde dikkatinizi çekmiştir. Demin Yaşınay'a da söyledim. Dedim Yaşınay'a şu binaların bak, yani bir köy için yapılan işte o binalara bakın. Bütün köylerimiz öyle olmalı tabii. O da ayrı bir şey. O binalar modern ama sebebi ne? Havaalanına yakın olması. Havaalanına yakın olduğunda işte bizim buradaki üçüncü havaalanı rezilliğinde olduğu gibi bir anda rantiye açılıyor orası. Rant alanı oluyor. İşte biliyorsunuz bizim insanımızın çok büyük bölümünün neredeyse yüzde doksanı için para Allah diye taparlar. Biliyorsun parayı Allah diye taparlar. Para her şey. Dolayısıyla bu rant için yapmayacakları hiçbir şey yok. Hele e, ortak topraksa millet birbirini kesiyor. Şimdi bu olabilir.
Buna bir şey demiyorum. Bu olabilir. Asıl oradaki iş, bakın hep anlatılıyor. Amca, yani bu muhtar, amca ne yapıyor? Telefonundaki son dönem mesajlarını aceleyle siliyor. Bir de benim bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar. on yedi gün boyunca evet çoklu sayıda insanla arandı. Sonuçta Allah'ın aşkına bir kilometreye bir kilometre koysam bir kilometre kare bölü bir köyden söz ediyorsunuz. Bulunamadı. Ankara'dan ekip gitti. İşte son. Sanıyorum ki Ankara'dan giden ekip buldu. Sanıyorum. Şimdi orada yine bir şeyden söz ediliyor. Bir gizli tanıktan. O gizli tanığın anlatımı sonrası olduğu biliniyor. Bunların hepsi, ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bunların tamamı iddia ama bunlar konuşuluyor. Kız, öteki kız kardeş yani abla, engelli bir çocuk merdivenden düşerek işte ölmüş. E, otopsi raporu bilmem nesi var mı yok mu, yapılmış yapılmamış, onun üzerinde kimse durmuyor. E, kuzenler, kızlar üzerinde işte bir sürü anlatılanlar var. Bunların ne kadarı doğru? Tabii buralarda dile getirmemiz bunları doğru değil şu an için. Bu kadar çok gerilim ve gerginlik varken. Ez cümle şöyle bağlayayım. Bakın arkadaşlar. Yasalar var. Bu yasalar uygulanmalı ama adil olarak uygulanmalı. Madem ki cinayet, özel cinayet artık adı üstünde bir insanın canını almışlar. Arkadaşlar, eğer buna siz ağırlaştırılmış müebbet vermişseniz bunu hapishaneden çıkarmayacaksınız. Bak, çıkarmayacaksınız. Hep söylüyorum, bir kez daha söyleyeceğim. Özellikle bu çocuklara tecavüz, bu hayvanlara da aynı şekilde işte yapılıyor. Arkadaşlar, kimyasal hadım uygulanacak, tartışması yok. İdam lafından uzak duracaksınız. Bak, diyeceksiniz ki Erol Hoca işte Yaşınay da itiraz ediyor. Şimdi oradan mokurduyor zaten. Bak oradan mokurduyor.
Hayır, kimyasal hadıma
Diyor ki efendim diyor, diyor ki olduktan sonra diyor uygulasanız ne olur? Kızım ben o, bak ne olur ben sana söyleyeyim, bunu uygulasan, bunu uygulasan bu tür hayvanlar kendilerine gelir bir süre sonra.
yok, ben kimyasal yapmayalım, direkt keselim anlamında dedim. Kimyasala gerek yok.
Ha, efendim kimyasala gerek yok, direkt keselim diyor. La havle. Neyse. Vallahi eğer Yaşınay'a katılıyorsanız lütfen siz de altında yazar mısınız? La havle, nerelere geldik biz ya? Kızım ben bir hocayım, ben böyle şeyler söyleyebilir miyim ya? Allah'ım ya Rabbim. Ben tam tersi hukuklar uygulansın, hukuk sistemleri uygulansın diyorum. <laughs> Tövbe. Neyse. Şimdi bakın, eğer bu son cinayette, şimdi bak Leyla'da ne oldu? Birileri alındı, işte dede alındı, hapse konuldu. Yani ne kadar güzel gözleri vardı. Hatırlıyor musun Yaşınay? Aman Allah'ım nasıl güzel gözleri vardı onun. E, Gezi Parkı olaylarındaki çocuğu hatırla, kartal kaşlı o güzel çocuğu.
Ekmek almaya giden o güzel çocuğu hatırla. Neyse, bunun gibi binlerce, bütün çocuklarımız güzel, binlerce çocuk. Hepsi güzel çocuklarımız işte, hepsini. Efendim ondan sonra kalkıyor Allah'ın aşkına. Birileri diyor ki işte Türkiye'nin nüfusu yaşlanıyor, işte çocuk yapın, üç çocuk yapın, bilmem ne yapın. Ya elinizdeki çocukları koruyun be. Lütfen ya elinizdeki çocukları koruyun. Bak, eğer bir devlet çocuğuna ve yaşlısına sahip çıkamıyorsa o devlet devlet değil arkadaşlar. O devlet devlet değil. Hani çok laf ediyorlar. İtibardan tasarruf olmaz diye. İtibar nedir? İnsanınızı insan gibi yaşatmaktır. İtibar nedir? Çocuklarınızın karnını doyurmaktır. İtibar nedir? Çocuklarınızın eğitim öğretimini yaptırabilmektir. İtibar nedir? Bak, okula çocuklarının karnının aç gitmemesidir. İtibar nedir? Yaşlılarınızın, artık ölüme gidiyor bu insanlar. Yaşlılarınızın bundan sonra ölüme gidecekleri o yıllar boyunca doğru düzgün yaşatabilmektir. Emekliye sahip çıkabilmektir. İtibar o koca koca binaları yapmak değil ki. İtibar dünyanın en büyük adliye sarayını yapıyorum. Dünyanın en büyük köprüsünü yapıyorum. Dünyanın en büyük yolunu yapıyorum. E, e, insanlık tarihinde en büyük kuleleri yapardı Babilli. İşte Sümer yapıyordu. Roma ne köprüler ne yollar yaptı. Sonuç, Osmanlı Viyana kapılarına gitti. yüz elli yıl kaldı Macaristan'da. Sonuç, sonuç sürdürülebilir olmaktır. Bakın şimdi hukuk demişken şu karı kocadan biraz söz etmek istiyorum. Anladınız kimi kastettiğimi, değil mi? Bak ne oldu? kırk yılda yargılanıyor. Aa, ama hemen şunu söyleyeyim bak. Tutuksuz yargılamak, tutuksuz yargılanmak esastır. Polatlardan söz ettiğimi anladınız. Esastır, bak o başka bir şey. Peki, şimdi burada herkes yargıça yükleniyor. İşte günahını alıyorlar. Dilime almak istemem. Eğer bir yargıçlar, savcılar için sosyal medyada ima edildiği, yazıldığı gibi öyle işler, öyle çıkar bilmem neleri varsa zaten bitmişiz biz. Zaten biz bitmişiz. Ben hiç dilime bile almam onu. Bak şimdi ama yargıça yükleniyor. Kardeşim yargıç neye göre karar veriyor? Tekrar söylüyorum. İşte hepiniz biliyorsunuz bu medya davalarında çok kıdemli bir sanığım. Neye göre verilir? Elinizdeki verilere göre. Veri sağlam gelecek. Veri kime gidecek sağlam? Polisten savcıya. Savcı da oturacak bir hukuk adamı olarak adam gibi iddianame yazacak. O yargıçın önüne gidecek. Yargıç ona bakacak.
Deliller sağlam, hiç üzerinde tartışma yapılmıyor. Peki bu Engin Dilan Polat meselesinde günlerce polis kameralar yığdı, onu yaptı, lüks yaşantılar, görüntüler verildi, kara para aklanıyor, işte o yapıyor, bu yapıyor, örgüt, çete. E sonra MASAK'tan bir rapor geldi, kara para aklamak yok. Peki önce ne oldu? Kadın çıktı. O kadından yani nasıl bir ahlak anlayışı var bilmiyorum.
Yok.
Nereden yetişmiş bilmiyorum. E çıktın bari arkadaş, çıktın bari şu dilini tut. Dilin ama olmaz çünkü ot kökün üstünde bitiyor. Olmaz. Başka şeyler de söylemek istiyorum ama yakışmayacak bana. Çünkü öyle şeyleri Yaşınay söylüyor. Ben söyleyemiyorum. Benim yerime o söylüyor zaten efendim. Ne oluyor? Vicdanlar kanıyor. Bak şimdi. Yine Yaşınay söyledi sabah. Sabah mı dün mü? Dün söyledi. Dedi ki nerede? Instagram'da mı? iki yüz elli bin mi arttı dedi şeyi, takipçisi.
dört yüz bin.
dört yüz bin. Şimdi bak dört yüz bin takipçi artmış. Şimdi bu takipçiler için ne söyleyeyim ben? Ne söyleyeyim ben? İşte Dilan Polat neyse takipçileri o. Bu kadarını söyleyeyim, gerisini siz anlayın. Şimdi buradaki mesele şudur. Bu olay hukuk sistemine darbe vurmuştur arkadaşlar. Ve halk şunu düşünüyor. Ben de aynısını düşünüyorum. Güçlüler suç işlerse bile, çok para sahipleri suç işlese bile onlar bir süre sonra gözaltına alınsa, hapisse bile alınsa bırakılırlar. Ama güçsüzler, ama işte arka mal mülk, para bilmem ne sahibi olmayanlar, bir tarikata, cemaate mensup olmayanlar, işte siyasal iktidarda her kimler varsa onlara mensup olmayan ya da onlara yakın olmayanlar arkadaşlar en hafif suç işleseler bile onlar daima hapiste kalacaklar. Hatta yargılanma sürecinde yargıçlar dosyalarına bile şöyle göz ucuyla bakarlar. Siz savunma yaparken uyurlar. Ergenekon savunmalarında biz bunu o kadar çok yaşadık ki hiç uyurlar ve siz kardeşim suçlanırsınız. Üstelik de sosyal medyada sen bir de linç edilirsin. Şimdi burada hani suç, suçsuzluk, sosyal medya demişken Fatih Altaylı Sezgin Baran Korkmaz'la konuştu. Arkadaşlar müthiş bir röportajdı. üç saat sürdü.
Sabırla dinledim. Sezgin Baran Korkmaz öyle şeyler anlattı ki, hele orada ismini ifade ederek söyleyeceğim. Umarım ki doğru değildir. İlhan Cihaner'le ilgili arkadaşlar öyle ağır suçlamalarda bulundu ki, eğer gerçekse var ya, artık tekrar söylüyorum, gerçekten tuz kokmuş ya. Tuz, İlhan Cihaner bile bile böyle davranmışsa arkadaş konuşacak hiçbir lafımız kalmıyor artık ya. Hiçbir lafımız kalmıyor. Başka da çok isim saydı. Çok şeyler anlattı. Süleyman Soylu içinde, o görüşmeler içinde neler söyledi. Zamanınız varsa ibretliktir. İbretliktir. Dinleyiniz. Sezgin Baran Korkmaz işte bu Paramount Otel'den çok konuşuluyordu ya. Orada neler olmuş, kimler bedava kalmış, kimler orada görmüşler. Efendim, rakı balık sofralarında yalnızca bir kadeh rakı işte bir balığa nasıl manipülasyonlar yapılmış medyada, ne olmuş, ne bitmiş. Arkadaşlar, içiniz titreyerek, canınız acıyarak falan dinliyorsunuz. Ne olur bir onu bir dinleyin aslında üzerine. Fatih Altaylı'da da tebrik ediyorum kardeşim. Çok tebrik ediyorum. Çok önemli bir gazetecilik yapıyor. İşte sırtınızı bir yere dayamıyorsanız, böyle parayla pulla ilginiz, ilişkiniz yoksa işte kardeşim öyle, öyle işler yapabiliyorsunuz. Parayla pulla işiniz varsa gelmiyor. Şey, sana bir şey sorayım ya Yaşunay. Bu yapay zekayla yaratılacak yargıç ne konuşursun, ne düşünürsün? Mesela yapay zekayla bir dava geldi. Savcı, yargıç, avukat. Ta hepsi yapay zeka. Yani robot yargıçlar, robot zeka, robot savcı, robot avukat. Ne düşünürsün? Acaba sence daha mı adil olur?
Daha adil olurlardı. Daha adil olurlardı.
Bak kuşkum var biliyor musun? Ben de
En azından parayla satın alınamazdı.
heh, şimdi o kısmı doğru. Bravo. Şimdi dedim ya aslında bu, bugün biliyorsun programın yarısı yapay zeka üzerine konuşacağım. Onun üzerine ben çok konuşacağım arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz ben bir fizikçiyim aynı zamanda. Fakat orada ne düşünüyorum? Bak parayla, en azından parayla satın alınamazlar dedin ya, haklısın, doğru. Fakat orada da bir problem var. Yapay zekayla yaratacağın o robot şahsiyetler, ama unutma, onlara biz verileri yükleyeceğiz. Verileri biz veriyoruz yine. Onlar veri üretmiyor. Bak dikkatini çekerim. O üretilmiş veriyle ilgili olarak bize bir sonuç veriyor.
Şimdiki, şimdikiler o sonucu da veremiyor ama.
Şimdi, ha şimdiki <laughs> <laughs> Yaşınay diyor ki ya Allah ömrün uzun olsun hiç olmazsa yani bu kadar çok gerilimin, gerginliğin içinde güldüm yine yani. İşte Yaşınay da hayret ediyor çünkü beni yirmi yılın üzerinde tanıyor ta işte öğrenciliğim, öğrencimdi ya hocalığımda. Çok enderdir benim hani böyle bu hale gelmem, ruhan, ruhen bu hale gelmem yani. Çok ama doğru bir şey söylüyor. Diyor ki iyi güzel bugünkülerde canlı karşımızda duruyor. Bugünküler diyor eline verilen verileri bile değerlendiremiyor ya da verileri bile alt üst ediyor. Bir kısmı da maddi çıkarlar karşılığı ne yazık ki kararlar veriyor. Mesela bak oradan bana yazıp gösteriyor. Diyor ki unutma FETÖ'den sonra dünya kadar para döndü. Bak oraya bir de not yazmış. Senin avukat hocalardan birisinin adı da çok geçiyor. Adli emanetten para aldı falan. Kızım bunları iddia yapma Yaşınay bunları. Yapma bunları. Ne yüz ne hangi yüz milyon dolar? Kim almış?
Güzel para Evet.
Pardon efendim bir dakika <laughs> ben Yaşınay'ın verilerini <laughs> onun bilgilendirmelerinden yola çıkacak olursam kapının hemen az sonra zili çalar on beş dakika sonra. Bir tek son sözüm şu olsun. Ne olur bundan sonra narinlere kıymayın ya. Narinlere kıymayın.